Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin izleyelim.
Programımızın bu bölümünde İstanbul Esenler'deyiz. Bu bölgeye geldiğinizde lezzetli bir döner ve bunun yanı sıra çorba içmek istediğinizde uğrayabileceğiniz bir ustayı, Sıraç Usta'yı sizlerle tanıştırmak istiyoruz. Tabii yıllardır bu işin içerisinde, son yıllarda da tabii kendi mekanında, kendi yerinde misafirlerini ağırlıyor. Peki usta olmak nasıl oldu, o serüveni nasıl ilerledi? İyi bir döner, iyi bir İskender nasıl hazırlanır? Bunun yanı sıra neler sunuyor misafirlerine, onu birlikte konuşacağız. Merhabalar Sıraç Usta.
Merhaba efendim. Çok teşekkürler.
Hoş geldiniz programımıza.
Teşekkürler. Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Şeref verdiniz efendim. Sağ olasın.
Ee, sağ olun efendim.
Ayağınıza sağlık.
Ee, şimdi usta olmak kolay değil. Sizin kaç yılınızı aldı, dünden bugüne nasıl bir hikaye var?
Aynen.
Kısaca bir anlatalım.
Aynen öyle. Teşekkür ettim. Gerçekten usta olmak kolay değil. Hele bu sektörde, gıda sektöründeyse hiç kolay değil.
Hı hı.
E, bu işe mutfağından başlamak lazım, çekirdeğinden başlamak lazım. E, biz bu yıllara çok emek verdik. Yani yerine gelince e, biz hemen hemen yirmi yaşına falan girdim.
Hı hı. Kaç yaşında girdin mutfağa? Girdi çok erken.
Aynen. yirmi yaşına girdik.
Evet.
Hemen hemen otuz falan biz bu meslekteyiz. Yani otuz sene oldu.
Meslekteyiz. Hı hı.
E, mutfakta başladık. E, mutfakta bulaşık yıkadık, işte kombilik yaptık, e, garsonluk yaptık, e, şeflik yaptık, aşçı yaptık, aşçıbaşılık yaptık.
Hı hı.
Ondan sonra ay, çeşitli yerde, kurumlarda, e, medya sektörlerinde falan çalıştık.
Çeşitli yerlerde, kurumlarda çalıştınız. Sonra?
E, sağ olasın. Sonra dedik hani kendi kendimize bir duralım, bir e, bize bir işletme yapalım.
Hı hı. Hı hı.
Hizmetimizi bize kendimiz verelim. Başka yerlere hizmet verdik.
Verelim, misafirlerimizi ağırlayalım.
Evet, misafirlerimizi ağırlayalım.
Aynen, çok güzel.
E,
Kaç kişiyi ağırlayabiliyoruz mekanımızda?
e, mekanımızda en az da yüz elli kişi ağırlayabiliyoruz yani.
Ağırlayabiliyoruz. Haftanın kaç günü, hangi saatler arasında?
E, normalde hafta içi biz e, yedi buçuk sekiz arası e, kapanışta bizim sıfır falan bulabiliyor.
Hı hı.
E, on bir buçuk evet, evet onu bulabiliyor.
on iki, gece on ikiyi. Hı hı.
E, cumartesi pazar açığız.
Hı hı.
E, bütün dostlarımızı, misafirlerimizi bekliyoruz.
Bizi bekliyoruz.
Aynen.
Sabah itibariyle başlıyor. Ee, erken açılıyor.
E, tabii sabahleyin önce biz tabii, tabii, tabii efendim.
Çorbayla başlıyor. Neler var çorba sunumlarınızda?
E, efendim çorbamıza çok güzel sunumlar yapıyoruz. Mercimek tereyağlı yapıyoruz, mercimek, süzme mercimeğimizi yapıyoruz.
Hı hı.
E, kelle paçamızı yapıyoruz.
Evet, çok beğeniliyor.
Normalde kelleyi kendi elimle kaynatıyorum.
Hı hı.
İlikleriyle birlikte, paçalarıyla birlikte kaynatıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Onu ayıklıyoruz. Doğruyoruz, soğutuyoruz. Onun suyuyla kendi terebek çorbasını yapıyoruz.
Hı hı.
E, muhteşem bir şekilde yani.
Şekilde.
Bunu yaparken bile gurur duyuyorum.
Hı hı.
Sanat bu çünkü.
Kesinlikle.
Yani.
Çorbanın yanı sıra yemek de var.
Evet, evet.
Yemeklerde neler var? Sulu yemek dediğimiz.
E, yemeklerde bu esnaf arkadaşlarımız için yaptık. E, bizim fırın tavuk var, bazen fırın haşlama yapıyoruz, İzmir köfte yapıyoruz, Arnavut ciğeri yapıyoruz, kuru fasulye yapıyoruz, pilav yapıyoruz.
Kuru fasulyemiz, pilavımız. <laughs> Değişebiliyor bu bazı günler ama bunlarda da var.
Aynen, tabii değişebiliyor. Aynen.
Tamam, tabii bunların yanı sıra asıl dönerimizle, değil mi?
Tabii, tabii. Dönerimiz meşhur efendim.
Ee, nam salıyoruz.
Tabii.
Döneriniz meşhur.
Hepinizi bekliyoruz arkadaşlar.
Bekliyoruz. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim efendim.
Elinize emeğinize sağlık.
Sağ olasın, teşekkürler.